Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbi, yalnız sana kulluk ediyor ve yalnız senden yardım diliyoruz. Bizleri yardımına nail olanlardan eyle. Lütfu bol ve keremi sonsuz olan Allah'ım, bildiğimiz ve bilmediğimiz bütün hayırları senden niyaz ederiz. Ve yine bildiğimiz ve bilmediğimiz bütün şerlerden de sana sığınırız. Ey Rabbimiz, bütün işlerimizin akıbetini hayırlı eyle. Dünyanın her türlü sıkıntısından ve ahiretin azabından bizleri koru. Bize ancak takatimizin yeteceği yükü yükle. Ya Rabbi, halka hizmet, hakka hizmettir prensibinden hareketle Ankaralı hemşerilerimizin büyük teveccühleriyle ikinci defa Ankara'mızın şehremini olan Mansur Başkanımıza, Keçiörenli kardeşlerimizin büyük teveccühleriyle Keçiören'imizin şehremini olan Mesut Başkanımıza yeni görevlerini kendileri ve aileleri için, sevenleri ve Ankara'mız için mübarek eyle Allah'ım. Görevlerini kolaylaştır. Ankara'mız ve Keçiören'imizin için hayırlı ve kalıcı hizmetler yapmalarını ekipleriyle birlikte azimle, heyecanla, dürüst bir şekilde çalışıp başarılı olmalarını kendilerine nasip eyle Allah'ım. Yüklendikleri emanet ve sorumlulukları hakkı, hakkıyla taşıyabilmek için Mansur Başkanımıza ve Mesut Başkanımıza güç ve kuvvet, sabır ve sebat lütfeyle Allah'ım. Rahmetini, bereketini, kerem ve inayetini esirgeme ya Rabbi. Feraset ve basiretini artır Allah'ım. Ya Rabbi, Mansur Başkanımız ve Mesut Başkanımıza gönüller kırmadan, gönüller yaparak, gönüller arası gönül köprüleri inşa ederek halkın gönlünde yer etmeyi, birlik ve beraberlik içinde ayrım gözetmeden herkese adaletli bir şekilde hizmet etmeyi nasip eyle Allah'ım. Yeni dönemin bu ilk gününden itibaren dönemlerinin son gününe kadar rızandan ayırma. Kendilerine muvaffakiyetler ihsan eyle. Nusretini lütfeyle. Kendilerini mahcup etme Allah'ım. Bu yeni beş yıllık zaman diliminde yapacakları hayırlı hizmetleri dünya ve ahiret saadetlerine vesile eyle Allah'ım. Beş yıllık görevinin her anında zalime karşı her daima mazlumun yanında yer almayı, gariplere, kimsesizlere ve biçarelere derman olmayı, fakire, düşküne, yetime kol kanat germeyi muhterem başkanımıza nasip eyle. Bir ambulans, acil ambulans istiyoruz. Hayırların fethi, şerlerin defi için, ülkemizin ve devletimizin selameti, milletimizin birlik ve beraberliği için bu toprakları bize vatan yapan Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimin ruhları için, özellikle de Allah rızası için El Fatiha.